Koçlar selamlar. Ee, telefonun azizliğine uğradık. Kartları açmıştım. Ee, böylece bırakacağım çünkü nefis kartlar geldi. Tekrar başa almayayım. Kusura bakmayın, olur mu? Ölüm kartı, kapı kartınız burada efendim. Bitişler, başlangıçlar, metamorfoz. Ee, bilmiyorum ne enerjiler, yani birçok enerjiyi anlatıyor kart. Göreceğiz şimdi aynısını. Ama dört kraliçe kartını almış olmanız hakikaten benim dikkatimi çok çekti. Feminen enerji inanılmaz baskın, yüce, güneş kartı, kupa ikilisi, wow. İlk defa dört kraliçe kartı bir açılımda geldi. Peki. Sizin ener, yakın geçmiş değnek ası, tılsım kraliçesi ve tılsım dörtlüsü. Bir, bir şeylere heves etme, başlatma isteği. Ee, ama bir taraftan buna karşı biraz mesafeli durup uzaktan takip ederek, ne olup biteceğini görerek bir şeylere başlama. Kendinize saklıyorsunuz, bir planınız var. Ee, şu anki durum değnek kraliçesi, güneş kartı ve kılıç kraliçesi. İki ateş kartı, sanki o ateş çok isteğinizi belli etmemeye gayret ediyorsunuz. Koçun tabiatı çok istekli, arzulu, hevesli, çocuk hevesiyle bir şeylere başlama ama bu sefer biraz sanki yoğurdu üfleyerek yiyecekmiş gibi duruyorsunuz. Şurası da burası da bana onu söylüyor. Kendi enerjiniz ise e, iletişim, konuşma çok fazla, iletişim akışı, trafiği, e, seyahat olabilir, o yeni fikirler, yeni projeler olabilir. Hemen onun altında da kupa kraliçesi, kupa ikilisi var. E, içinizdeki arzu buradakine paralel ya da biraz daha ayrıksı olarak tamamen duygulara eğilme yönünde. E, kupa ikilinizi buldunuz mu bilmiyorum ama çok güçlü bir aşk var orada. Şimdi gelin ayrıntısına bakalım bunların sevgili koçlar. Değnek ası, değnek ası, Tılsım beşlisi, imparator ve denge kartı. Başlayacağım ama ya kabul edilmezse ya reddedilirsem dediğiniz yerde koçun imparator enerjisi biraz gururu ona engel oluyor. Neye? Gitmesine. Dengedesiniz ama yani o enerji, o reddedilme enerjisi çok baki bir enerji değil. Tılsım kraliçesi, tılsım kralı, tılsım üçlüsü ve asılı adam. Ee, bir iş ilişkisinden bahsediyor olabiliriz ama her iki tarafın da aynı şekilde güçlü olduğu bir iş ilişkisi, bir ortaklık belli ki var. Belki de blokaj budur. Aşkın başlamamasının sebebi budur. Tılsım dörtlüsü, dünya kartı, büyücü kartı ve kılıç prensi. Bir sonraki aşamaya geçme isteği, buna dair manifesto da var ve buna nasıl başlanacağını araştıran yollar. Araştırdığınız yollar ne olur, ne biter, uzaktan uzağa izleme. Peki. Galiba biraz e, bir şeylerin başlangıcındasınız. Yani bir ilişkiden çok platonik bir şey başlar mı başlamaz mı bu enerji. Değnek kraliçesine bakalım. Tılsım onlusu, değnek prensi ve kupası. Fevkalade. Fevkalade.
Güçlü bir aşk, başlama isteği, yani aşkı başlatma isteği ve değnek enerjileri iki tane geldi. Onun yanında da tılsım onlusu, daha ne olsun? Valla söylenecek çok söz yok. Ee, güçlü, stabil bir enerji, bir ilişkiyi başlatma, onu devam ettirme, bir sonraki aşamaya taşıma. Peki güneş, kupa üçlüsü, değnek dörtlüsü, değnek onlusu. Böyle enerjiler geldiği zaman ben hep şunu düşünürüm. Blokajı kendiniz kendiniz kendimize yaparız. Burada da öyle bir enerji var. Hani deriz ya, ya çok mutluyum, kötü bir şey olacak kesin. Ha, bunu demeyin. Çünkü çok güzel olacak. Her şey güzel <laughs> olacak. Değnek onlusu moduna düşürmeyin kendinizi. Ee, too good to be true. Yani doğru olamayacak, gerçek olamayacak kadar güzel. Hayır. Siz yapabilirsiniz, hak ediyorsunuz. Kendinize şans verin. Kılıç Kraliçesi, yıkılan kule, kılıç üçlüsü ve e, kupa sekizlisi. Fevkalade. Enerjiniz burada koçlar. İyi dinleyin. Korkularınızı lütfen evrene göndermeyin. Çok güzel bir enerjiden müthiş yıkıcı olabilecek, yokluk hissi uyandıracak bir enerjiye geçtik. E, mantığınızı önünüze koyduğunuz yerde düşüncelerinizle kendinizi çok heder ediyor olabilirsiniz. Üzülür müyüm, terk edilir miyim, şok yaşar mıyım? Oluruna bırakın ve görün. Kılıç şövalyesi. Budala kartı, kupa altılısı ve kılıç sekizlisi. Evet, o sizin ruh eşiniz. Evet, risk alınabilir. E, bu soruları hayıra çevirmeyin. E, cevabını evetten yana kullanın. E, korkusuzca e, deneyin. Kendinizi sabote etmeyin. Kupa a, kraliçesi, tılsım dokuzlusu, son hüküm, kupa beşlisi. Aşkını sunmak isteyen güçlü bir feminen enerji kararını verip başlangıç yapmak istiyor ama yokluk enerjisi yine bir blokaj. Kupa ikilisi, belki karşı tarafla ilgili bir fikir sahibi oluruz orada. Değnek dokuzlusu, kupa kralı ve kupa dörtlüsü. İyi ki de çağırdım. Feminen enerjilerin karşılığı kupa kralı olarak tezahür etti. Kupa kraliçesi yukarıdaydı. Evet, sorunuz karşılıklı mıysa eğer karşılıklı, kabul eder mi etmez mi endişesine sizi sürükleyen neyse zamana bırakacaksınız. Bırakın. Ee, çok güzel bir aşk enerjisi havada efendim. Ölüm kartı, Moon, güneş ve savaş arabası, ay ve güneşin beraber gelmesi müthiş bir enerjidir. Ee, ayınızı da güneşinizi de aslında oluşturacak olan sizsiniz. Her ikisi de dünya için lazım, gece de gündüz de lazım. Bu bir dualite. Dualiteyi gösteren başka bir kartın gelmiş olması, savaş arabasının gelmesi bence burada çok manidar. Her neyse şuradaki platonik aşksa, e, birbirine henüz açılmamış bir aşksa, ne çeşit bir aşksa bilmiyorum ama size hakikaten güzel bir farkındalık kazandırıyor. Artısıyla eksisiyle belki de dünyayı, evreni, hayatınızı yeniden anlamlandırma çabasına sizi sevk ediyor. Benden bu kadar sevgili koçlar. Umarım sizin için bir anlam ifade etmiştir. Eğer öyleyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Sevgiler. Bay bay.